Merhaba arkadaşlar, ben Yağız, yanımda Emir var.
Ben de Emir.
Ee, size bugün yılbaşı çekilişi yapacağız kanalımızla ilgili. Herkes Minecraft Premium hesap veriyor ama biz değişiklik olsun diye şu kırmızı kasada da elli altı puan biriktirmişken onları dağıtalım dedik. Ee, ilk dört kişiye, yani siz videonun altına Skype hesabınızı yazarsanız oradan çıkan isimlere, kurallı çıkan isimleri seçeceğiz.
Evet.
Ondan sonra e, nasıl anlatsam, sonra şu gördüğünüz iki yüz C P dört kişiye, yani dört kişiye iki yüz joy para vereceğiz Joy Game'den.
Aynen olur. Öyle.
Ve e, şu geriye sekiz puanımız kaldı. Şu gördüğünüz ücretsiz ders notunu da bir kişiye vereceğiz. E, tek yapmanız gereken e, Skype adresinizi videonun altına yaz yapmak, yazmak yani. E, nasıl söylesem, kanalımızı takip etmeyen, takip etmeyenler çekilişte yer alamayacaklar. Altta Skype isimlerini yazsalar bile.
Aynen.
Yani katılmak için hem kanalımızı takip etmeniz lazım. Ondan sonra hem de videonun altına Skype adresinizi yazmanız lazım. Emir, söyleyeceğim başka bir şey var mı?
Vallahi benim söyleyeceğim sadece yani abone olun. Bir de sadece yani bu ödüller iyi bir ödül. İsterseniz yani Skype'inizi yazıp biz de o ödülleri verebiliriz. Böyle yani benim söyleyeceğim bir şey yok zaten.
Evet arkadaşlar, duydunuz Emir'i de. İşte şimdi tekrar söyleyeyim. dört kişiye iki yüz joy para, bir kişiye de ücretsiz ders notu vereceğiz.
Aynen.
Tek yapmanız gereken hem kanalımızı takip etmek hem de videonun altına Skype adresinizi yazmak olacak.
Aynen.
Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir, bir videoda daha görüşmek üzere.
Bay bay. Bay bay.